Kıymetli takipçilerimiz, gündemde neler var'a hoş geldiniz. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür ederiz. Kıymetli dostlar, dost ülke Ukrayna'dan acı haber geldi. Donbas'ta patlama yapıldı. sekiz Ukrayna askeri yaşamını yitirdi. Ukrayna'nın doğusundaki Donbas bölgesinde patlayıcı infilak etti. Patlamada sekiz Ukrayna askeri, on iki sivil yaşamını yitirdi. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri iki Ukraynalı askerin Rusya yanlısı ayrılıkçılara ait olduğu belirtilen patlayıcının infilak etmesi sonucu yaşamını yitirdiğini, yaralılardan altısının da hastanede yaşamını yitirdiğini belirtti. Açıklamada ayrılıkçıların bugün bölgede iki kez ateşkes ihlalinde bulunduğu kaydedildi. Başkent Kiev'de dönemin devlet başkanı Viktor Yanukovych'in Avrupa Birliği Ortaklık Anlaşması'nı imzalamaması üzerine yirmi bir Kasım iki bin on üçte gösteriler başlamıştı. Yanukovych'in gösterilerin büyümesi üzerine Şubat iki bin on dörtte ülkeden kaçmasının ardından ülkenin doğusundaki Donbas bölgesinin Donetsk ve Lugansk şehirlerinde Rusya yanlısı ayrılıkçılar sözde bağımsızlıklarını ilan etmişti. Ayrılıkçılarla Kiev yönetimi arasında iki bin on dörtten bu yana süren çatışmalarda on üç binden fazla kişi yaşamını yitirdi. Kıymetli dostlar, bir diğer haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.